Hello. <laughs> Herkese tekrardan merhaba. Çok uzun süredir vlog çekmiyorum gerçekten. Ve şu an biraz heyecanlıyım. Çünkü saatlerimiz sabah altı buçuğu gösteriyor ve bugün Paris'e gidiyoruz. Hiç uyuyamadım. Günlerdir uyuyamıyorum doğru düzgün çünkü term paper'lar zamanı. İki günlüğüne gidiyoruz. Kısa ama eminim büyülü bir tatil olacağına. Ve dedim ki bunları tabii ki kaydetmeliyim. Çünkü burası benim anı yerim. Umarım yakın zamanda izlersiniz tabii bunu çünkü daha gelmeyen İtalya vloglarım var. Onları da inşallah bir gün editleyeceğim. Hazırlandık. Valizlerimiz hazır. Üstümüzü giyindik. Birazdan çıkacağız. Böyle bir açılış yapayım dedim. Zaten oldukça çekmeye çalışacağım her şeyi. Ama birinci önceliğim tabii ki anı yaşamak. O yüzden izlemede kalın. Ay, ışığa bak, ne kadar sarı gözüküyorum.
Hmm, Oradan yansıyor olabilir.
Şeyden mi yansıyor acaba? Arkadaşlar biz şimdi havalimanına geldik. <laughs> Planladığımızdan yani yarım saat mi daha erken geldik?
Yarım saat.
Yarım saat, neredeyse kırk dakika erken geldik yani. Ve e, aşırı temkinli davranıp iki tane Berlin Runway booklamıştık. İki farklı slot. Ama ikisini de kullanmayacağız çünkü çok erken geldik. İşte güvenlik bomboş. Rahat rahat geçebiliriz şu an. Şimdi bayağı chill böyle takılıyoruz. Liquidlerimizi paketledik falan. Ee, Utku tam bir AirPod dad. Böyle elli kere her an saniyede bir pasaportunu kontrol ediyor. Ben de böyle lay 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 <laughs> hiçbir şey umurumda değil. Hadi biz artık kapıya doğru gidelim. Bir buçuk saatimiz var daha kapının açılmasına ama e, gidip orada oturalım.
Hemen sen böyle muhabir
Ready to take off. So excited. Şimdi bindik ve e, koltuklar böyle ikili ve üçlü. İlk defa bu kadar küçük bir uçağa biniyorum gerçekten. Umarım rahat bir şekilde ineriz Paris'e. E, cam kenarı gelmesi de çok güzel oldu.
Madame, Monsieur, bonjour, bienvenue à bord d'Air France.
Ve hostes beni görür görmez saçlarıma iltifat etti.
Veuillez placer vos valises, uniquement les valises en priorité dans les coffres à bagages de notre hôtel.
Çok tatlı. Dedim ki merci. <laughs> Ee, doğal mı diye sordum.
Tout le siège devant vous. Et afin d'éviter de vous blesser, nous vous recommandons.
Hayır, Dyson'la yaptım. Dyson bana sponsor ol.
Paris'e indik. Çok rahat geçti uçak yolculuğu. İki saat hiçbir şey anlamadım gerçekten. Barbie has a great day every day. But Ken only has a great day if Barbie looks at him. We, we, we are in Paris. Enerjimiz çok düştüğü için şöyle yoldan bir baget aldık. Fena değil, güzel. Burası neydi? Anlatır mısın Utku?
Burası Modern Sanat Müzesi. Ee, mimari high-tech ve postmodern mimari tarzına sahip ilk binalardan. Ve çelik konstrüksiyon komple. O yüzden mimarlık tarihinde de bir önemli yeri var.
Hemen gösteriyorum.
Şimdi bir vlog update yapıyorum hemen. Şu an Seine Nehri'nin kenarından yürüyoruz. Bu hayalini kurduğum bir şeydi. Gerçekten çok güzel hissettiriyor hayallerini yapabilmek. Ee, sadece çok <laughs> yorgunum, bir yandan çok başım ağrıyor. Ee, çok az günümüz olduğu için hızlıca gezmeye çalışıyoruz her yeri. İşte Notre Dame'ı gördük. O taraflarda Saint-Chapelle'i gördük. Ee, böyle yürüyoruz her yeri. O şekilde görmeye çalışıyoruz. Şimdi de Louvre'a doğru gidiyoruz. Şimdi meşhur Cafe Kitsune'ye geldik. Bu Tuileries bahçelerin hemen karşısında. Bu sıcak çikolata gerçekten inanılmaz. İnanılmaz yani. Gerçekten içtiğim en iyi sıcak çikolata. Senin?
Kesinlikle benim öyle.
Ve bu Paris Brest diye aldığımız tatlı da çok güzel. Aslında buranın soğan çorbası da çok ünlü. Oranı da denemek istiyorduk ama mutfaklarını kapatmışlar. Ne kadar sıra bekledik? Bayağı bir sıra bekledik bence.
Yarım saat kırk beş dakika bekledik en az.
kırk beş dakika sıra bekledik.
Aynen.
Ve garsonlar dedi ki bu hiçbir şey bekleme sırası olarak yani. Ortam çok güzel ama çok keyifliyiz.
Evet.
Keyifler yerine geldi.
Ortam çok güzel. Evet.
Dinlendik.
Şimdi yemeğe gidiyoruz. Valla random bir yer bulduk. Bakalım. Gel. Arkadaşlar soğan çorbası aşırı iyi. Kim beğenmiyorsa bunu yanılmışsınız. Biz çok beğendik. Arkadaşlar ve bakın o büyük an. Çok güzelmiş. Hiç gerçekçi hissettirmiyor gerçekten. Büyülendim. Çok güzel. Parıldamaya başladı. Burada insanlar aşırı derecede fotoğraf çekiyor herkes.
Bonjour. Paris'te yeni bir gün. Hazırlandık. Çıkacağız kahvaltı için. Saatler on ikiye geliyor. Dün çok yorulmuşuz. on sekiz bin adım falan attık herhalde. Bayağı yürüdük. O yüzden bugün böyle geçe kaldı. Ve ben şimdi biraz okul işlerimi halledip çıkacağız direkt. Görüşürüz. Paris'in metroları gerçekten denildiği kadar korkunç. Çok karışık. Çok fazla. Oradan oraya, oradan oraya. Yani çıkamıyorsunuz metrodan. Girmeniz ayrı bir dert. Çıkmanız ayrı bir dert. Gerçekten. Anca çıktık.
Arkadaşlar selam. Şimdi müzenin içerisindeyiz. Ve çok yorgunuz gerçekten. Doğru düzgün bugün kahvaltı yapmamıştık. O yüzden birer baget gömdük. Ee, şimdi Picasso ve Matisse'in eserlerinin bir kısmını gördük. Ee, yukarıya Monet'e geçeceğim. Buraya gelme sebebim. Ve her yerde çok uzun sıra bekliyoruz. Yani Paris sıraların şehri. Ay fırtına çıktı arkadaşlar.
Ya <laughs> kapat ya.
Ama şu an daha da romantik. Bütün planlarımız iptal.
Bayağı büyük bir şeymiş. Bayağı görkemli. Bu kadar tahmin etmiyordum.
Evet arkadaşlar.
Au revoir Paris.
Et placez vos accessoires type sac à main, sac à dos sous le siège devant vous.